Geçen Twitter'da gördüm. Hani adam G T A Vice City'yi bayağı bildiğin browser'dan. Eskiden Kral Oyun'da Çanak Okey gibi böyle. Bayağı da bir oynayabiliyorsun. Save alabiliyorsun bilmem ne. Hani eskiden para biriktir, PlayStation al, git Bakırköy'e oyunu bul, tak çalışsın, oyna. Çıt diye hiçbir yükleme olmadan oynayabiliyorsun.
Dört tane C D tak arka arkaya, crack yap.
Aynen. Ve sırf G T A'da değil, sitede şeyler falan var.
Yani
Worms oyunları var, Doom var, Quake var, Unreal Tournament var falan.
nasıl buraya geldi bu iş hakikaten?
Nasıl, onu oraya nasıl koydun amına
Moruk
Evet abi.
koyayım yani?
bence zaten o iş oradaymış da
Ha,
Ha.
hani anladın mı? Sonradan İnternet ayıktılar.
yavaş yavaş mı veriyorlar acaba?
Fotoğraf açamıyordu abi o <laughs> zamanlar yani.
Bravo, aynen öyle.
Oğlum evet. Evet. Ya ben şey hatırlıyorum.
Oğlum
FIFA iki bin yedinin demosu çıkmış.
iki bin yedi Travis'in falan şarkısının olduğu PlayStation üçe ilk çıkan.
Ee, evet abi.
O çok güzel oyundu o ya.
Aynen öyle. Aynen öyle. İşte iki bin altının sonbaharı hatırlıyorum. Kaç megabayt? iki yüz megabayt mı ne?
o zaman için şey on dört C D falan lazım ha.
İnternet Internet Explorer kullandığımı çok net hatırlıyorum. Gözümde canlanıyor şu an. İndire tıkladım. Tahmin edilen zaman var ya, estimated time var ya abi. dokuz gün falan yazıyor. Benim internetin yavaşlığa bakar mısın?